Gökten Gelen'in otuz dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Ben Halil Sunar. Beraber olduğumuz süre boyunca U F O'lardan, dünya dışı varlıklardan ve paranormal olaylardan bahsedeceğiz. Yeni bölümden herkese selamlar. Şimdiden sesleri duyabiliyorum. Neredesin sen ya? Nereye kayboldun ya? <laughs> Değil mi? <laughs> Buradayım arkadaşlar, bir yere gitmedim. Biraz azıcık ara verdim. Zaten o ara verdiğim sürenin bir kısmında yıllık iznimden kullanıyordum. Biraz da üstüne takıldım işte, ne var yani. Buradayım be, buradayım. <laughs> Hem böyle işten güçten uzaklaşıp kafa dinledim arkadaşlar. Hem de uzun zamandır ilgilenmediğim müzikle tekrar bir araya geldim. Daha önce belki söylemişimdir, ben aynı zamanda müzisyenim. Yani çok uzun süre böyle uzak kalınca boşlukta hissettim gibi oldu. Yani böyle çocukluğumdan beri çünkü uğraşıyorum. Yani ta işte liseden beri işte rock metal gruplarında falan çalıp söyledim. Öyle olunca yani müzikten uzak kaldığımda bir eksiklik oldu içimde sanki. O yüzden tekrar bir metal grubu kurduk. Bakalım işler umarım yani yolunda giderse arada bir böyle çalışma videolarımızı falan da paylaşırım. Bu arada sizleri de unutmadım tabii ki. Yeni araştırmalar da yaptım yani bu süre içerisinde. Bu bölümde mesela öyle şeylerden bahsedeceğiz ki arkadaşlar, bölüm bittiğinde şöyle bir durup vay be falan diyeceksiniz yani, emin olun. Evet, bildiğimiz üzere bölümlere başlamadan önce dinleyici mesajlarına ve dünya gündemine şöyle bir bakıyoruz. Ali Bey demiş ki, Zimbabwe olayındaki bazı çocuklar seçilmiş kişiler olabilir mi sizce diye sormuş. Acaba aralarında ileride büyüdüğü zaman önemli kararlar alacak pozisyonlarda olacak yani çocukları mı seçtiler demiş. Güzel bir bakış açısı aslında, yani neden olmasın? Belki bütün oradaki çocuklar olmasa da aralarından birinin ya da birkaç tanesinin farklı bir enerjisi olduğunu gördüler. Geleceği görüyorlar mı yoksa sadece kısmen mi hissediyorlar bazı şeyleri, orasını tabii bilmiyorum. Ama olası bir ihtimal gerçekten de, yani durduk yere ilkokulun bahçesine inip çocuklara mesajlar vermenin mutlaka bir nedeni vardır. Mert Bey doğum günümde mesaj atmış, neredesiniz çok özledik sizi diye. Sağ olun Mert Bey. altı Eylül benim doğum günümdü arkadaşlar. Özelden mesaj atıp kutlayan diğer arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Yani sağ olun. Geldim yani Mert Bey, buradayım. Özlem sona erdi. <laughs> Umarım yani. Bu arada bende böyle bir şey var, nasıl anlatayım ki? Yani aslında her şeyi yapmak istiyorum ama bir yandan da yapmak istemiyorum. Yani böyle saçma sapan bir ruh halim var.
Yani bir şeye ara vermemem lazım benim. Verdiğim anda tekrar başlamak biraz zor oluyor benim için. O yüzden her hafta böyle düzenli olarak özellikle hafta sonlarına denk getirmeye çalışarak devam etmeye çalışacağım. Evet, başka Derin Hanım reptilyanlarla alakalı birkaç soru sormuş. Zaten bugünün konusu, o yüzden şimdi cevaplamıyorum Derin Hanım. Birazdan konuya başlayacağım zaten. Son olarak Miraç Bey'den bir mesaj aldım. Şöyle demiş kendisi. Bu olay geçen sene Adana Huzurevleri Mahallesi'nde oldu. Yazın arkadaşlarımla birlikte okuldaki gölgeliğin üzerinde uzanıp gökyüzünü izliyorduk. Arkadaşım bir şeyin uçtuğunu söyledi. Gece karanlığında gerçekten de bir şey uçuyordu. Üzerinde hiç ışık yoktu, herhangi bir ses de çıkarmıyordu. Boyutu çok büyüktü ve V harfi şeklindeydi. Sessizce süzülerek gözden kayboldu demiş kendisi. Bunun üzerine polisi aradıklarını ancak ne yazık ki kimsenin ilgilenmediğini söylemiş. Aynı aracı Adana'da ben de gördüm arkadaşlar. Bilerek bugüne kadar programda söylemedim bunu çünkü biliyorum ki birileri çıkıp şunu söyleyecekti. İşte bak ufoloji yayını yapıyor, o yüzden işte inandırıcı olsun diye kendince bir hikaye uydurmuş. Bu şekilde çamur atacak insanlar olduğunu bildiğim için hiç bahsetmedim bu olaydan. Ama çok açık ve net bir şekilde ben de gördüm. Geçen sene kış ayları falandı. Hava karanlıktı çünkü. Ben akşam iş çıkışları arkadaşlar genelde yürüyüş yaparım eve gitmeden önce. Adanalı arkadaşlar bilir işte Turgut Özal Bulvarı'nda yürüyüş yapıyordum. Akşam yedi yedi buçuk civarı falandır saat. Bir anlığına göz ucuyla bir şey gördüm havada. Yani hani o tarafa bakmasanız bile bir şey görüş alanınıza girince dikkatinizi çeker ya, öyle oldu bana da. Size şöyle söyleyeyim, yani çok alçak mesafeden uçuyordu. Yerden yüksekliği herhalde işte üç dört apartman kadar falandır. Yani yerden belki yüz metre yüksekte diyelim. Perspektif olarak mesela işte baktığım zaman işte aşağı yukarı bir bozuk para büyüklüğünde falan görünüyordu. Üçgen şeklinde, kendisi V, V şeklinde, V harfi şeklinde demiş ama benim gördüğüm üçgen de simsiyah, yani karanlık gökyüzünden bile daha siyah, tamamen sessiz, hiçbir ışık falan yok üzerinde. İşte sabit bir hızla böyle süzüle süzüle şehrin üstünden geçip gitti. Yani her şey böyle birkaç saniye içinde oldu bitti arkadaşlar. Böyle telefonu çıkarıp hani video çekmeye falan fırsat olmadan gözden kayboldu zaten. Dediğim gibi bunu ilk defa anlatıyorum hani milletten yalancı damgası yememek için. Ama gerçekten de çok etkileyici bir görüntü. Yani öyle yakından uçak geçmesine falan benzemiyor arkadaşlar. Böyle garip bir şekle sahip tamamen sessiz bir aracın süzüldüğünü görmek çok garip bir his.
Siyah üçgen şeklinde olması ve malum Adana'da büyük bir Amerikan üssünün olduğunu da düşününce, İncirlik üssü yani, ben bu aracın T R üç B olma ihtimali üzerinde durdum. Lockheed Martin firması tarafından üretilen taklit U F O yani. Ki zaten aynı aracı Körfez Savaşı zamanında da gören bir sürü insan olmuş. Yani Amerikan Hava Kuvvetleri ya da C I A, artık hangisi kontrol ediyorsa bu aracı, bulundukları bazı yerlerde bu aracı deniyorlar. Miraç Bey de çok büyük ihtimal bu aracı görmüş olabilir arkadaşlarıyla birlikte. Anlattığınız için de sağ olun bu arada. İnşallah <laughs> tekrar görürüz diyelim. Şahsen ben yani bir daha şahit olmayı isterim açıkçası. Evet, dünyada ne oldu bu aralar? Pek bir hareketlilik yok biliyorsunuz zaten. Ukrayna ordusu garip beklenmedik bir hamleyle Rusya'yı işgal etti. Kursk bölgesine girdiler Rusya'nın içinde. Herhalde hedef şaşırtmak için Rus birliklerini Ukrayna'dan çekilip işte o tarafa kaydırmak için yaptılar şaşırtma amaçlı ama işte askeri uzmanlar bu saldırının önemli bir başarıya ulaşamayacağını söylüyorlar. Sonuçta istediğiniz kadar işgal edin, oradaki birliklere falan sürekli lojistik destek sağlamazsanız hiçbir işe yaramaz. Yani mermisi bitince ne yapacak ki adamlar? Taş mı atacaklar Rus birliklerine? Ya da içecek su bulamayınca, yiyecekleri tükenince hani ne yapacak bu adamlar? Lojistik altyapısı olmayan hiçbir saldırının uzmanlar dediğim gibi başarıya ulaşamayacağını söylüyorlar. Orta Doğu da bu arada sessiz şimdilik. Tabii herkes uzun zamandır İran'ın İsrail'e yapacağı büyük saldırıyı bekliyordu. Ama şimdilik vazgeçtiler. Görünen o yani. Binlerce roket göndereceğiz, işte İsrail'i haritadan sileceğiz falan diyorlardı. Yani ne oldu da durdular acaba? Büyük ihtimal Kasım ayına kadar, yani Amerika'daki seçimlere kadar çok büyük bir olay olmaz diye tahmin ediyorum. Ama daha sonra, yani seçimin sonucuna göre işler bir anda patlak verebilir. Zaten şunun şurasında iki ay kaldı seçimlere. Şimdi bugünkü konumuza gelirsek. Biliyorsunuz daha önce reptilianlarla alakalı bir bölüm yapmıştık. Bu ırkın kim olduğu, nereden geldiği, işte amaçlarını, insan soyuyla alakalı planlarını zaten anlatmıştık. Onun dışında tabii diğer bölümlerimizde de zaman zaman bahsettik kendilerinden. Çünkü hem uzak hem yakın tarihimizin her noktasında varlar aslında arkadaşlar. O yüzden insanlık tarihini reptilian ırkı ile olan ilişkilerinden ayrı düşünemeyiz. Ancak şimdiye kadar reptilianlar hakkında bildiğimiz şeyler hep sınırlı kaynaklardan geliyordu. Black Budget dediğimiz gizli projelerde çalışmış olan itirafçılar, eski ajanlar, işte sızdırılan bazı belgeler veya bazı görgü tanıkları.
Peki reptilyanlar hakkında en detaylı bilgiyi kimlerden alabiliriz? Tabii ki reptilyanlardan. Bu otuz dokuzuncu bölümde reptilyanlarla yıllardır irtibat halinde olduğunu söyleyen bazı medyumların anlattıklarından bahsedeceğiz. Öncelikle bölüm esnasında kafa karışıklığı yaratmaması için bazı şeyleri hızlıca belirtelim. Birincisi boyut kavramı arkadaşlar. Daha önce iki üç ayrı bölümde bahsetmiştik ama tekrar kısaca söylersek, boyutlar farklı frekans titreşim aralıklarıdır. İç içe geçmiş halkalar gibi yani. Biz şu an üçüncü boyutta, yani üçüncü frekans aralığındayız. Dördüncü boyutu ise mesela üçüncü boyutu da kapsayan, içine alan daha büyük bir halka ya da küre gibi düşünün. Beşinci, altıncı, yedinci boyut gibi bu şekilde yukarıya doğru gidiyor. Yani tıpkı radyo frekansları gibi titreşim hızı arttıkça üst boyutlara çıkıyorsunuz. Ancak o şekilde bu boyutları algılayabiliyorsunuz. Daha detaylı bilgi için önceden yayınladığımız Gateway projesi bölümünü mesela özellikle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ama zaten dinlediyseniz eğer şimdilik bu kadarını hatırlamanız yeterli. Diğer bir terim de medium terimi. Trans haline geçerek bu üst boyut varlıklarla temasa geçen insanlara İngilizce'de channeler deniyor arkadaşlar. Yani kanalcı. Evrenler arasında bir kanal oluşturan, irtibat kurmak için kanal olan, aracı olan kişi demek channeler. Türkçe'ye kanalcı diye çevrilmiş ama biz daha aşina olduğumuz medium tabirini kullanacağız. Tabii ben medyumum diye gezen tiplerin yüzde doksan beşi dolandırıcı biliyorsunuz zaten. Onları bir kenara ayırıyorum ama bu işi gerçekten de yapabilen, yıllarca bu konu üzerinde kendini geliştirip arzu ettiği anda meditasyon yöntemleriyle trans haline geçebilen, diğer boyutlarla iletişim kuran insanlar var arkadaşlar. Kendi enerjisini, frekansını yükselterek fiziksel bedeniyle değil ama işte böyle eterik bedeniyle boyut değiştirebilen kişiler bunlar. Evet, özellikle reptilianlarla temas kuran medyumların anlattıkları kadarıyla bu ırkı şimdi biraz daha yakından tanıyalım. Önceki Reptilian bölümünde ana vatanlarının Orion takım yıldızı olduğunu söylemiştik. Ama bu durum bizleri yanıltmamalı. Orion, evet, yani ana vatanları, kadim vatanları. Ama medyumların bu varlıklarla kurdukları ilişki sırasında öğrendiklerine göre Samanyolu galaksisi içerisinde yüzlerce yıldız sistemine, binlerce gezegene hakim olduklarını söylüyorlar. Samanyolu bizim içinde bulunduğumuz galaksi arkadaşlar ve bir ucundan diğer ucuna mesafesi yaklaşık yüz bin ışık yılı. Yani hiç durmadan ışık hızıyla seyahat etseniz bile diğer ucuna yüz bin yılda anca ulaşıyorsunuz.
Büyüklüğünü düşünün yani ve bu sadece tek bir galaksi. Gözlemlenebilen evrende en az iki yüz milyar adet galaksi olduğu düşünülüyor bizimki gibi. iki yüz milyar adet. Hani diyorum ya uzayın içinde bir toz tanesi bile değiliz diye, gerçekten de öyle arkadaşlar. Neyse, medyumlar reptilyanları genel olarak şöyle tanımlamışlar. Acımasız, duygusuz, dominant ve savaşçı bir medeniyet. Bizim sahip olduğumuz duygulardan arınmışlar. Üzüntü, empati, acıma ya da korku gibi duygulara sahip değiller. Hatta medyumlardan biri şöyle demiş: Yıllardır irtibat kurmama rağmen reptilyanları sevmiyorum. Zaten sevilecek bir yanları da yok. Ancak çok eski ve kadim bir ırk. İnanılmaz bir bilgeliğe sahipler. Hem zihinsel olarak hem de teknolojik olarak bizden milyonlarca yıl ilerideler. Eğer sizi konuşmaya değer bulurlarsa onlardan çok şey öğrenebilirsiniz demiş. Sizi konuşmaya değer bulurlarsa. Burada demek istediği şu arkadaşlar, bunlar özellikle insanlara karşı çok kibirli varlıklar. Bizi ilkel ve aşağılık görüyorlarmış. Telepatiyi bile öğrenemediniz, birbirinizle hala sesler çıkararak konuşuyorsunuz demiş biri mesela. Seyahat etmek için hala petrol yakıyorsunuz demiş. Yani bizi ilkel, gelişmemiş maymunlar <laughs> olarak görüyorlar. Acı ama gerçek böyle yani. Medyumlardan bir tanesi neden binlerce araçla gökyüzüne gelip insanlara kendinizi göstermiyorsunuz diye sorduğunda alaycı bir şekilde bunu neden yapalım ki, bundan bir anlam çıkarabileceğinizi zannetmiyoruz demiş. <laughs> Allah'ın cahilleri demiş yani. <laughs> Gelsek ne anlayacaksınız ki? Sadece konuşmaya değer gördükleriyle doğrudan temas kuruyorlar. Onu da nasıl ölçüyorlar? Eğer üst boyutlara çıkabiliyorsanız, yani meditasyon yöntemlerini, astral seyahati yapabilecek seviyede bir insansanız, diyorlar ki ha işte bu diğer insanlara göre bir tık daha gelişmiş zihinsel olarak, bunun sorularına cevap verelim diyorlar. Yani üçüncü boyutta takılıp işte sadece günlük hayata, temel ihtiyaçlara, yemeğe, içmeye, eğlenceye ya da işte para kazanmaya falan odaklı yaşayan insanları konuşmaya değer görmüyorlar kısacası. Medyumlar reptilianların tek bir ırk olmadığını, bazıları safkan, bazıları melez olmak üzere onlarca alt türünün olduğunu söylemişler. Ve kendilerine Alpha Draconian İmparatorluğu diyorlar. Bütün reptilianların bağlı olduğu medeniyet ismi.
Bu varlıkların dört, beş ve altıncı boyutlarda yaşadıklarını belirtmiş medyumlar. Aralarında da bir hiyerarşi var bu arada. Mesela en yüksek reptilian ırkı altıncı boyutta yaşayan Drakolar. Drakolara kadim reptilianlar ya da soylu reptilianlar deniyor. Kanatları olan tek reptilian türü. Alt kademelerdekilerin yok, yani sadece Drakoların kanatları var. Drakolar üçüncü boyutla irtibata kesinlikle geçmiyorlar. İnsanların irtibat kurduğu reptilianlar genelde dördüncü ve beşinci boyuttaki türler. Drakoların bir altında beşinci boyut reptilianları olan Sekaarlar var. Sekaar. Medyumlar asıl işleri yürütenlerin Sekaarlar olduğunu söylemiş. Yani Drakolar altıncı boyutta artık çok üst düzey varlıklar. Öyle dünyevi meselelerle falan pek ilgilenmiyorlar. Samanyolu galaksisi içindeki yönetimin, işte yıldızların, gezegenlerin yönetimi, diğer ırklarla olan ilişkiler, savaşlar vesaire bunların Sekaarlar tarafından yapıldığını söylemişler. Onların da altında artık diğer reptilian türleri var. Bunlar genelde dördüncü boyutta yaşıyor arkadaşlar. Bu alt kademe reptilianların ele geçirilen o gezegende bulunan yerel canlı türleriyle safkan reptilian D N A'sının birleştirilmesinden elde edilen melez türler olduğu söyleniyor. Dünyadaki reptilianların da melez olduğunu söylemişler. Yani bizim bildiğimiz yeşil pullu ciltleri olan, hani iki buçuk üç metre boyu olan reptilianlar aslında safkan değil melez varlıklar. Dördüncü boyut reptilianları. Bunlara Earth-based reptilians yani dünyalı reptilianlar diyorlar. Nüfuslarını bile söylemişler, hatta yaklaşık sekiz yüz milyon tane dünyalı reptilian varmış. sekiz yüz milyon kişilermiş. E hani nerede bu kadar reptilian diyebilirsiniz. Dediğimiz gibi bunlar dördüncü boyut varlıkları arkadaşlar. O yüzden bizler, yani üçüncü boyut varlıkları olarak insanlar bu varlıkları normalde göremiyorlar. Eğer onlar isterlerse üçüncü boyuta geçerler. Anca o zaman gözle görülür oluyorlar. Medyumların safkan reptilian ırklarının, yani Drakoların ve Sekaarların çok bilge ırklar olduğunu, yani savaşçı ve yayılmacı olsalar bile vahşi olmadıklarını, kadim bilge varlıklar olduğunu söylemişler. Ancak melezler için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Melez reptilianların, yani dünyadakiler de dahil olmak üzere dengesiz, tehlikeli ve vahşi bir yapıları var. Dünyanın yönetimi dünya reptilianlarına bırakılmış safkanlar tarafından.
Yani adamların belki binlerce gezegeni var. Sekarlar her biriyle böyle tek tek uğraşmıyorlar. Onlara işte üst düzey yönetim kademesi gibi düşünün arkadaşlar. Bir yere ele geçirdikleri zaman oradaki canlı türlerine kendi D N A'larını ekleyerek akıllı melez türler meydana getiriyorlar ve gezegenleri onlara emanet edip gidiyorlar tekrar. Dünya reptilyanlarının planı neydi bu arada? Suikaste kurban giden Phil Schneider ne demişti? iki bin yirmi dokuz yılına kadar insan soyunu kurutmak istiyorlar demişti. Neden ama? Yani böyle neden kardeşçe böyle yaşayamıyoruz değil mi? Yunus Emre gibi hani böyle gelin tanış olalım, dünya kimseye kalmaz ey reptilyan soyu demeyi tabii isterdim. Ama o iş öyle değil maalesef arkadaşlar. Birincisi, dünya reptilyanları genel olarak kötü yapılı, negatif frekansa sahip varlıklar. Hatta yönetim kademelerinin psikopat denebilecek seviyede bir düşünce yapılarının olduğunu söylüyorlar. İkincisi, insanlardan nefret ediyorlar. Ama niye? İşte burada o merak edilen cevap gelmiş Sekarlardan. Medyumların aktardığına göre Samanyolu galaksisinde üç tane dominant, baskın medeniyet var bizim galaksimizde. bir Anunnakiler, iki Reptilianlar, üç Pleiadianlar. Bunların dışında da tabii diğer humanoid türler, yani biz de bunlardan biriyiz, insansı türler, griler, insektoidler ve diğer adını bilmediğimiz belki binlerce tür olduğunu söylüyorlar. Bazıları safkan, bazıları melez, bazıları klon, bazıları daha zeki, bazıları işte daha ilkel vesaire. Yani binlerce tür var galaksimiz içinde. Ama en kadim ve en baskın olanlar Anunnakiler, Reptilianlar ve Pleiadianlar. Şimdi bombaya hazır olun. Anunnakiler ve Reptilianlar birbirine yakın güçlerde olan iki büyük medeniyetmiş anlattıklarına göre Sekarların. Bunların aslında dost olmadıklarını, hatta dönem dönem birbirleriyle savaştıklarını ama bazen de aralarında anlaşarak ortak hareket ettiklerini söylemişler. Anunnakiler ve Reptilianların. Çıkar ilişkisi gibi yani daha çok. Pleiadianlar ise altıncı boyutta yaşayan, pozitif enerjiye sahip yani iyi varlıklar parantez içerisinde. İnsanlar ve diğer alt kademe medeniyetlerin bir nevi koruyuculuğunu üstlenen, bunu kendine görev edinen bir federasyonmuş Pleiadianlar. Kronolojik sırayla dünyaya ilk olarak Reptilianlar ulaşmış ve burada kendi genetiklerini yaymaya başlamışlar.
O sırada tabii dünyada bizim ilkel atalarımız yaşıyor. Daha önce anlatmıştık. Ama tabii bunlar bizim kadar zeki değiller arkadaşlar. Bizim asıl atalarımız diyelim yani. İşte böyle maymundan, gorilden hallice varlıklar. Konuşmaları anlamıyorlar, verilen emirleri anlamıyorlar. Yani kabaca söylemek gerekirse kafaları çok basmıyor yani açıkçası. İşte dediklerine göre dünyadaki bu ilkel insanlarla, yani bizim atalarımızla reptil D N A'sının birleşimi sonucunda dünya reptilyanları meydana geliyor. Sonrasında ise Anunnakiler dünyaya iniş yapıp kendi kolonilerini kuruyorlar. Onlar da kendi D N A'ları ile yine insan D N A'sını birleştirerek Homo sapiens yani bizi meydana getiriyorlar. Dünya reptilyanları yüzde otuz oranında reptil D N A'sı taşırken bizler ise yüzde üç oranında Anunnaki D N A'sı taşıyoruz. Yani dünya reptilyanları Sekarların bir genetik ürünü, bizler ise Anunnakilerin bir genetik ürünüyüz. Ve bu iki kadim ırk birbirine rakip aslında. İşte bu yüzden bizden nefret ediyorlar ve bizi iki bin yirmi dokuz yılına kadar yok etmek ve dünyayı tamamen sahiplenmek istiyorlar. Peki neden bugüne kadar bunu yapmadılar diyebilirsiniz. Anunnakilerle aralarındaki anlaşmadan dolayı arkadaşlar. O zamanlarda aralarında ateşkes varmış dediklerine göre. Zaten eski dinlerde de dikkat ederseniz bazı tanrılar insan suretinde, bazıları ise yılan ve ejderha suretinde resmedilmiş. Yani dünyayı uzun süre ortak olarak yönetmişler. Ancak bundan on iki bin yıl önce yaşanan büyük tufanla birlikte Anunnakilerin dünyadan çekilmesinin ardından dünyanın hakimiyeti tamamen reptil soyuna kalıyor. Ve şu anda belki de aralarındaki anlaşma sona erdi. Onu bilemiyoruz tabii ki. iki bin yirmi dokuza kadar yaşarsak göreceğiz artık, bakalım. Evet, bir başka bomba cevap geliyor şimdi Sekarlardan. Ayı sormuş medyumlar. Ay nedir diye sormuşlar. Sekar reptilyanları ayı kendilerinin getirdiklerini söylemişler. Ayın eskiden başka bir güneş sisteminde bulunan ölü bir gezegen olduğunu ve içini oyarak, boşaltarak dünya yörüngesine yerleştirdiklerini ve üs olarak kullandıklarını söylemişler. Yani ay yapay bir uydu arkadaşlar. Ayla ilgili bölümümüzü hatırlarsanız eğer NASA'nın testlerini, modülü kasıtlı olarak ayın yüzeyiyle çarpıştırdıklarında ayın tıpkı bir çan gibi saatlerce çınladığını gözlemlemişti astronotlar. İçi boş yani, saatlerce yankı yapıyor sesler. Ayrıca dünyanın farklı yerlerindeki mitolojilerde de ayın olmadığı eski çağlardan bahsedilir. Tanrıların uzaklardan gelerek beraberlerinde ayı getirdiklerini ve gökyüzüne yerleştirdiklerini anlatır bu mitolojilerde.
Şimdi her şey kafanızda oturuyor değil mi? Reptilianlar üslerinin ayın arka tarafında olduğunu ve bu üssün grilerle yani Zetalılarla beraber ortak olarak yönetildiğini belirtmişler. Zetalılar Reptilianların emrinde çalışan bir tür arkadaşlar. Reptil İmparatorluğu'na hizmet ediyorlar. Onlar için çalışıyorlar. Ama gönüllü olarak mı bunu yapıyorlar yoksa sömürgeleştirilmiş bir medeniyet mi, onu net olarak bilmiyoruz. Evet, başka bir soru. Bununla da alakalı bu arada bir bölümümüz var. Kara Şövalye uydusu size mi ait diye sormuş medyumlardan bir tanesi. Reptilianlardan gelen cevap, bahsettiğin araç çok eski bir Anunnaki teknolojisidir demiş. Sandığınızın aksine sayısı bir tane değil dört tanedir. Dört tane Kara Şövalye uydusu var yörüngemizde yani. Onlar yani Anunnakiler buradan ayrıldıktan sonra bu araçların yönetimini biz devraldık. Şu an dördü de Alpha Draco İmparatorluğu'na hizmet etmektedir demiş. Kullanım amaçları ise insanları gözlemlemek ve Pleiadianları bu gezegenden uzak tutmak. İyi, pozitif varlıklar olan Pleiadian ırkının dünyaya ve insanlara yaklaşmaları Reptilianlar tarafından engelleniyor yani şu an bu cevaba göre. Ve Kara Şövalye uydularının da bu amaçla kullanıldığı, yani savunma, uzak tutma sisteminin bir parçası olduğunu söylemişler. Pleiadianlara karşı gardiyanlık yapıyorlar yani. Zaten dikkat edin, binlerce U F O ve uzaylı karşılaşması içerisinde bunların birinde bile insanlar Pleiadianlarla karşılaşmamışlar. Sadece rüya yoluyla bazı insanlara işte görünüyorlar uzaktan yani. Çünkü dünyaya gelmeleri yasak, ne yazık ki engellenmiş durumda. Bu araçların üzerlerinde de eğer icap ederse dünyayı yok etmeye yetecek güce sahip silahlar varmış Black Knight uydularında. Demek ki arkadaşlar, eğer Sekarlar bu medyumlara gerçekleri söylüyorlarsa şu an biz bu hapishane gezegenin içindeki köleleriz. Bizden çok daha önceleri D N A'sı kodlanan dünya reptilyanları ise gezegenin asıl yöneticisi konumundalar. Bizi düşman olarak gören ve kurdukları sistemde bizi ölene kadar köle olarak kullanan ırk yani. Bunlardan önce de aynısını zaten Anunnakiler yapmış. Binlerce yıl bizi köle olarak kullanmışlar. Al birini vur ötekine yani. Homo sapiensler olarak kölelik yapmak için doğmuşuz. Sümer tabletlerinde de aslında aynı şey anlatılıyor. Anunnakilerin köleleri olan Igigi ırkının isyan ettiğini ve bunun üzerine Anunnakilerin insanların D N A'sına, o sıradaki bizim ataların D N A'sına kendi D N A'larını da ekleyerek ve insanların zekasını nispeten arttırarak kendilerine yeni bir köle ırk yarattıklarından bahsediyor Sümer metinlerinde.
Yani anlaşılan bizim tek çaremiz Pleiadianlar. Gerçi dünyaya girişleri şu an engelleniyor ama yani iki bin yirmi dokuza kadar geldiler geldiler. Yoksa bu yeşil suratlıların elinde yok olup gideceğiz yakında. otuz dokuzuncu bölümünde sonuna geldik. Bize ulaşmak isterseniz mail adresimiz goktengelenpodcast et gmail nokta com. Yayınlarımızı beğeniyorsanız Spotify üzerinden Support the Show tuşuyla bağışta bulunabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamızı ve bölümlerimizi çevrenizde paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.